Selam, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün kanoya gideceğiz ve ben de onu vloglayacağım. Ben bir bağımlıyım sanırım. <laughs> Bilin bakalım ne oldu? Hiçbirimiz yüzme bilmiyoruz. Ben biraz korkuyorum ya. Umarım düşmem. Abim şişko olduğu için onu tekneye bindiremezlermiş. <laughs> Selam, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün kanoya gideceğiz ve ben de onu vloglayacağım. Videolarımın altına hep şey yazıyordunuz. Artık vlog çek, vlog, vlog, vlog. Ben de dedim ki madem kanoya gidiyoruz bunu vloglaştırayım dedim. Üstümü giydim. Bembeyaz huri gibi, sanki hiç ıslanmayacakmışım gibi giydim. Şimdi yüzümü biraz toparlayacağız. Çok minik toparlayacağız ama. Instagram kapanalı bir hafta oldu ve ben Instagram'a hiç girmedim. VPN'le falan yani hiç girmedim. Çalınıyor falan diyorlar. Ben de korktum, girmedim. Ve artık Instagram'ın açılacağına dair ümidimi de kaybettim açıkçası. TikTok'u da kapatacaklarmış, öyle diyorlar. YouTube'u da kapatacaklarmış, öyle diyorlar. <laughs> Of ya, Allah'tan bir şeye heves ettim, tamam mı? Elime attığım kapanıyor anasını satayım. Benim mi gudubetsizliğimden anlamadım ki. Neyse. Sizde de oluyor mu bilmiyorum ama mesela bir yere gideceksem bile artık eskisi kadar fotoğraf çekinmek falan böyle şeyler yapmıyorum. Çünkü nasıl olsa Instagram'a atmıyorum diyorum. Kimse görmeyecek diyorum. Instagram için yaşıyormuşuz resmen. Yani en azından ben öyleymişim. Neyse, bu detoks oldu. Umarım kısa sürer. Umarım Instagram'ı bize geri verirler. Çünkü lütfen. Orada benim küçük bir ailem kaldı. Mesela şimdi kanoya gideceğim. Kano Reels'ı atamayacağım. Anladın mı? Yani her şeyi atmak içgüdüsüyle yaşamışım. Bu beni sorgulattı biraz. Yani her şeyi Instagram'a atmak uğruna yaşıyormuşum gibi hissettim.
Valla linçliyor musunuz, ne yapıyorsunuz ama böyle yani benim durumum böyle.
Bu da bize bir ders oldu işte. Bize bir ders oldu. Yaşamayı öğrenin temalı bir ders oldu. Tüm günümü sosyal medyada geçiriyormuşum. Bunu fark ettim ve sadece Instagram kapandı. Buna rağmen günümü geçiremiyorum. Hani o gün bitmiyor. Ben bir bağımlıyım sanırım. <laughs> Siz de öyle misiniz? Sizde durumlar ne? Kendimi çok kötü hissediyorum çünkü. Ne olur bana yalnız değilsin mesajı verin. Vallahi bilmiyorum. Sonumuz hayır olsun. İlk defa kanoya gideceğiz bu arada. Ve bilin bakalım ne oldu. Hiçbirimiz yüzme bilmiyoruz. Ölürsek de haberleri falan çıkarsak da Allah korusun diyelim. Çünkü malum Karadeniz biraz şey oluyor. Hepsi abimin bok yemesi. Gelin gelin gidelim, gelin gidelim. Vallahi bilmem. Ben bilmem.
Ay çok mu fazla kano için fazla oldu makyaj? Evet tabii ki de fazla oldu. Ay, çok fazla oldu. Islanacakmışız bu arada. Öyle oluyormuş. Ne bileyim ben. Bu kombin biraz kano için sosyetik mi kaçtı anlamadım. Neyse yani yapacak bir şey yok. Ben bir make-up'ımı yapıvereyim de buraları şey yapalım. Abim aşağıda çıldırıyor gel artık diye. Ama ne yapayım yani? Azıcık süslenmeyeyim mi? Of. Hızlıdan bir üstümü toparlayayım, yüzümü falan. Şu hale bak. Azıcık da ağzınıza silelim. Allah'tan acık dedim. Oldum bence. Tamam, hazırız. Acil evden çıkmam lazım yoksa abim kafamı koparır. Ekstra terlikle pantolon aldım. Ne olur ne olmaz, şimdi belli olmaz. Islak fare gibi dolaşmak istemiyorum gün boyu. Allah. Allah. Kombinim böyle. Canim. Nasıl olmuşum bacıyım? El kaplan. Ayna da bayağı temiz. Mübarek. Bagajı açsanıza.
Aynen, olmadı biner yelkenli süreriz, bir şeyler yaparız. Ne oldu kanka?
Ben biraz korkuyorum ya. Umarım düşmem. Yoksa yüzme falan bilmiyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Kano yapmak o kadar güzel bir şeymiş ki bunu bindiğim an fark ettim. Bu arada biz abimle birlikte ikili kanoya bindik. Çünkü abim şişko olduğu için onu tekle bindiremezlermiş. <laughs> Bugün de abim için üzülüyoruz. Kanodan çıktık şimdi. Birazcık dolanacağız. Kendi memleketimizi hiç gezmemiştik.
İnsan içinde sesli telefonla video çekmeye utandığım için böyle kendim kamerayla çektim. Artık alışana kadar böyle idare ediverin. Bu arada gittiğimiz yerleri çok beğendim. Burası Batı Park diye geçiyor. 20 yıllık Samsunluyum. Batı Park'a neredeyse ilk defa geldim diyebilirim. Neredeyse ne demekse neyse. Burası küçük bir Viyana'ya benzemiyor mu? Neyse, günümüz daha da güzelleşsin diye sinema izlemeye geldik. Deadpool varmış. Gidelim dedik. Ama çok kötüydü. Şimdiden söyleyeyim, gitmeyin. Çok kötüydü. <laughs>
Bu kuruluşa daha fazla ne kadar verimli olabileceğini göster.
Filmin sonu gelmeden çıktık ve gözlükçüye gelip böyle saçma sapan gözlükler deneyip bir tık modumuzu yükseltmeye çalıştık. <laughs> Bu bizim artık bir hobimiz. Böyle gözlükçü gözlükçü gezip salak salak gözlükler deniyoruz. Ben de başka zaman gözlük arasam hiçbir şey kendime yakıştıramam. Ama böyle salak salak gezmeye geldiğimde her gözlük gözüme güzel geliyor. Mesela şunları alan var mı? Wow. Gözlükçüden sonra markete gidip sağlıklı şeyler aldık. Bu sıra abimin sağlıklı şeylere zaafı var. Emir al gülüm. Al.
Ey mal, sen bunun ağzını niye?
<laughs> İşte bana böyle her saygısızlık yapana suratına kapıyı çakarım ona göre. Evet, başladığımız yere geri döndük. Film çok kötüydü bu arada. İkinci yarının yarısında çıktık. İzleyemedik. Gitmeyin. Bu videoyu 2-3 güne atarım. Eğer bu videoyu izliyorsan gitme o filme. <laughs> Paramıza yazık oldu. Yüzümü gözümü bir sileceğim. Direkt yatacağım. Acayip yoruldum. Gün özetine bakarsak Samsun'da gezmediğim yerlere gittim. Gerçekten güzel yerlermiş. Kanoyu sevdim. Haftaya falan tekrar gitmeyi düşünüyoruz. Sinema kötüydü. <laughs> Genel manada güzel bir gündü bence. Umarım siz de sevmişsinizdir. Sanırım video çok kısa olacak bu arada. Yani tahmini olarak. Neyse, sıkılmazsınız. Çok isterseniz daha uzun videolar çekerim ama. Neyse. Zamanla zamanla vlog çekmeye alışacağım. Tabii YouTube kapanmazsa. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, Instagram'dan takip edin derdim ama sanırım artık Instagram diye bir şey yok. <laughs> Neyse, TikTok'tan takip edin. TikTok'um da var. Her platformda varım. Twitter hariç. Takip ediverin yani beni. O zaman iyi akşamlar diliyorum. Akşam izliyorsanız iyi akşamlar. Gündüz izliyorsanız iyi günler. Öpüldünüz.